Dolayısıyla buradaki alan 40 olur. Şu alan 40 olur.
Taralı alan 31.
Bu alan da 40 olacağından 9'a atarsak 31 olur bu. Taralı alan bölü tüm alan 31 bölü 80 olur.
31.
Emre anlaştık mı? Var mı sorusu olan? Başka bir örneğe bakalım. Evet. Diyelim ki bura 5K, 4K. Bura 2K. Evet. Burası 4X, 3X. Evet. Ve bura 4X, 3X. Tabi bunu soru size uzun uzun veriyor da ben tabi sorumuz, vaktimiz kısıtlı olduğu için direkt yandaki çözümlemeyi yapmış olayım. ABCD paralel kenarında yanda verilenlere göre taralı alanın tüm alana oranı nedir? Paralelkenarda taralı alanın tüm alana oranı nedir? Evet.
Var mı bir fikri olan nasıl yapacağımızla ilgili?
Kareli olmayan alan 104 mü hocam?
Yani 104 kat falan mı?
104 kat.
Ama neye kat dediğini bilemediğim için evet ya da hayır demem mantıklı değil şu an. Bakın. Şimdi şunu hatırlayalım. Takip edelim, rica ediyorum. Bu kenar 9K, bu kenar 7X. Şurası alfa açısı. Buranın alanı 9K çarpı 7x bölü 2 olur. Neden öyle olur? 9K çarpı 7x çarpı sin alfa bölü 2 bu alan olur. Değil mi?
Evet.
Şimdi bu soru boyunca kolay olsun diye kx sin alfa bölü 2 soru boyunca almayayım. Soru boyunca üçgen alanlarına odaklanacağım. Kx sin alfa bölü 2'yi almayacağım. Sayıların çarpımına odaklanacağım. 9 kere 7 63. Bu alan 63 birim. Burada 63 birim. Toplam alan 126 birim. Şimdi buraya geri döneyim. Bu açı alfa. Bu alan
15.
evet 15 kx sin alfa bölü 2 idi. Kx sin alfa bölü 2 almamaya karar verdiğimiz için bu alan 15. Bu alan 28 kx sin alfa bölü 2'den 28. Bu alan hocam ama ora 180 eksi alfa. Lakin sin alfa ve sin 180 eksi alfa eşit olduğunda ikisi için de sin alfa kullanabiliriz değil mi? Bura 28. Bura kaç olur?
6.
6. Bura
16.
peki. Şimdi birlikte düşünelim. 15, 16 daha 31, 6 daha 37, 20 daha
60.
5. Toplam alan 126 idi.
61.
Gitti. Ne kaldı?
61.
Burası 61 bölü tüm alan 126.
61.
Arkadaşlar paralelkenar kendi başına kural koymuyor. Benzerlikte olduğu gibi işte üçgenden benzerliğe bakıyorsun, üçgende alana bakıyorsun, üçgende kosinüs teoremine bakıyorsun. Alanı da öyle buluyorsun aslında. A çarpı aşağı bölü 2 üçgenin alanı. İki tane eşit alan olduğundan A çarpı aşağı demen ondan. İşte kenar ortayı kullanıyorsun teori olarak. İşte açı ortay ne gerektiriyorsa onu yapıyorsun. Yani demek istediğim şey şu. Paralelkenar gibi durumlar kendi kendine kural koymuyorlar. Anladınız mı ne demek istediğimi? Evet. Fazlasıyla bu işin içinde benzerlik oluyor. Paralelkenarda işte kenar ortay oluyor, açı ortay oluyor. Böyle durumlar oluyor. Bunların hep her biri nereden geliyor?
Geometri.
Evet. Evet. Verilenlere göre paralelkenarda DE eşittir EC'ye uzunluk olarak ve CF eşittir FB'ye. Buna göre ABCD paralel kenarında verilenlere göre taralı bölgenin alanının tüm alana oranı nedir? Taralı alan bölü tüm alan oranı nedir?
Peki birlikte bakalım. Bakın. Bir iki çizim yapacağım. Neden? Şunla şu eşit, bununla da bu eşit verilmiş. Bir kere önce şu köşegeni bir çizeyim. İlk hamlede bu köşegeni çizdim. Sonra E ile F'yi birleştiriyorum. E ile F'yi birleştireyim. Tabii bunu başka türlü de yaparsınız. Ben yaptım oldu diye değil. Peki birleştirdiniz hocam. Yapacaklarımı takip edin lütfen. Burası diyelim ki A, A. Burası 2A. Şuradaki kelebek benzerliğine göre buna paralel çünkü 1'e 2 oran var. Arkadaşlar, sevgili dostlar, burada 1'e 2 oran var. O nedenden dolayı buraya mesela 2K diyeyim. Burası 4K olur. Bunu anladınız mı? Şimdi bakın arkadaşlar, burası buna paralel. Çünkü 1'in 2 oranı, 1'in 2 oranı ve bu açı ortak. Yani burası 3K. 1'e 2 benzerlik orada da söz konusu. O parçanın oranı 3K. Ve şunu unutmayın ki bu buna paralel. Şimdi biraz iş yapmak lazım. 2'ye 3 benzerlik olduğundan, şu iki üçgen paralellikten benzer olduğundan 2'nin 3'e oranının karesi, benzerlik oranının karesi alan oranı olacağından 4'e 9. Şu alan 4 ise şuradaki alan 9. Bu alan 9.
Anlatabiliyor muyum? Peki. Şimdi bakın. 2'ye 3 benzerlik her yerde var. Şurası 2x ise burası 3x. Şu parça 3x. Çünkü burada 2'ye 3 benzerlik vardı. 2 tabana 4 alan denk geliyorsa 3 tabana 6 alan denk gelir. Yani 4 ve 6. Burası 10. Şimdi şuradaki benzerliğe bakalım. 1'e 2 benzerlik var. Burası 5x ise burası 10x. 5x tabana 10 alan geliyorsa 10x tabana 20 alan gelir. Şu alan 20. 2 tabana 20 geliyorsa 4 tabana 40 alan denk gelir. Bu alan 40. Bunu anladınız mı? Paralel kenarın yarı alanı 60. Yan tarafa döneyim. Şurayı 9 bulmuştum, burayı bulamamıştım. Evet. Bura 60 ise burada 60. Ve bu buna paralel. 1'e 2 benzerlik var. Benzerlik oranının karesi 1 bölü 4 alan oranı olduğundan 60'ı 4'e bölerseniz burası 15. Burası 45. Neden? 1 bölü 2 benzerlik oranı olduğundan bunun karesi 1 bölü 4 olmakta. Bura 15 ise tüm alan 60. Tüm alanı 60'tan zaten yola çıktık. Demek ki şurası 15. 9 15 daha 24. Tüm alan 120. Bu oran 1 bölü 5. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Tabii bunu muhtemelen izleyenler başka türlü de yapabilirler. Çünkü geometride illa bir sorunun tek bir çözümü olmuyor değil mi arkadaşlar? Ben bu tarz çizimler yaptım biliyorum. Hoca acaba bu çizimi nasıl yaptı? İki tane çizim yaptım aslında değil mi? Bu tabii çok fantastik. Niye çözmeye devam ettik? Bir şeyi anlamak her şeyi anlamaktır. Dolayısıyla bazen bir soruyu çözerken onlarca şeyi anlar, gözden geçirirsiniz. Tabii ki böyle bir şey sınavda bu kadarı belki çıkmaz.
Tabii son senenin denemesine bakınca tamam, ama orada da bu tarz geometri, yani bu çeşit bir geometri sorulmuyor tabii. Anlaşıldı mı? Tabii ben bunları nasıl görebiliyorum? Ben de sizin baktığınız gözlerle eskiden ben de bakıyordum. Aa, adam iki tane çizim yaptı. Bu benim aklıma nasıl gelsin? Çize çize neyi nasıl çizdiğinizi öğreniyorsunuz. Şurada nereden anladım? 1'e 2 gördüm, 1'e 2 gördüm. Önce dedim ki bu köşegeni mi çizeyim? Sonra bu çizim de ona paralel olacak. 1'e 2 oranlardan bu aklıma iki çizimi yapmak ondan dolayı geldi. Şurada bana aslında ortaladı. 1'e 2 vererek ve burada da 1'e 2 vererek bunu ortaladı. Velhasılı kelam. Şimdi paralel kenarla ilgili yaptıklarımızı özetlersek, paralel kenar karşılıklı kenarların paralel olduğu, karşılıklı kenarların eşit olduğu, ardı ardına gelen açılar toplamının 180 olduğu, köşegenlerinin birbirlerine eşit olmadığı, ancak köşegenlerin birbirini ortaladığı, eşit ortaladığı, köşegenlerin kesiştiğinde 4 eşit alan oluşturduğu bir durum. Eğer paralel kenarda köşegenler açıortay oluyorlarsa buna eşkenar dörtgen deniyor. Değil mi arkadaşlar? Bu çeşit paralel kenara eşkenar dörtgen deniyor. Eğer köşegenler eşit oluyorsa buna dikdörtgen deniyor. Paralel kenarda alan taban çarpı yükseklik şeklinde bulunuyor. Tabi iki farklı kenar olduğu varsayılırsa iki farklı yükseklik oluyor. Ve sonuç olarak üçgende yaptığımız benzerliği ve değil mi? Diğer kuramları, işte açıortay, kenarortay teorilerini burada da kullanıyoruz. Paralel kenar konusunu şimdilik bu örnekle kapamış olalım. Biraz daha yamukla ilgili konuşacağız, değil mi?